merhametsiz kalpleri sana verdettiler. Sana ruhsuz, sana dilsiz dediler. Halbuki senindir değirmendeki beste. Seninle biçim verir ruhuna heykel taş. Sana yanılır dert, sana vurulur baş. Milyonlarca yıl, milyonlarca insanın tatlı taş. Sensin süsleyen mehtabı, sularla, sütunlarla, keşmeler, kemerler senden yapılır. Senden yapılır Allah'a uzanan merdivenler. Namaz vakti Müslümanlara senden aykırılır. Allah, günahkar kulları taş edermiş. Görmedim ama inanırım. Bir gün görecek, gökten de yağacaksın sanırım. Taşlar vefa, taşlar ebediyet. Taştan başka ne bırakır tarih medeniyet? İnsanoğlu taş olup baş yarar. Taşı üst üste kor, yapar ve bir yandan durmadan yıkar. Ve bir gün Uzatırlar boylu boyunca şehrin musalla taşına. Yine bir taş dikilir başına. İşte o taştır insan olundan baki. Üstünde bir tarih, bir fatiha ve bir güzel bakiyi.